Efendim günaydın, hepinize iyi günler diliyoruz. Bugün birlikteyiz yine Ege Üniversitesi T V'deyiz ve tabii ki Radyo Ege Kampüs'teyiz. Bugün sizlerle çok değerli bir konuğumuzla bazı İzmirli'yi ilgilendiren konuları paylaşmaya çalışacağız. O bilgiler üzerinde duracağız ve tabii ki güncel olayları birlikte tartışacağız. Efendim biliyorsunuz on dokuz Mayıs geliyor. Çok önemli gençliğin. on altı Mayıs'ta Atatürk'ün yolculuğu başlıyor ve on dokuz Mayıs'ta biliyorsunuz Samsun'a çıkışı ve ülkemizin kaderinin değiştirilişi. Hepimize kutlu olsun şimdiden ve konuğumuzu tanıtmak istiyorum. Mehmet Refik Soyer konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kendisi gerçek bir İzmirli ve bir de e, yani İzmir'in sorunlarıyla haşır neşir olmuş bir İzmirli. Ee, belki atadan da İzmir'le ilişkisi olan bir e, beyefendi.
Evet, evet.
Sayın Soyer, kimdir Mehmet Refik Soyer diye başlasak?
Eyvah.
<laughs>
<laughs> Peki. Yani e, olabildiğince özet anlatmaya çalışayım.
Hay hay, tabii, tabii.
Şimdi biraz önce de dediniz ya takdim ederken konuyu. E, evet, İzmirliyim. Bir de e, hasbelkader öyle diyelim. Rahmetli dedem Şefik Refik Soyer İzmir'in e, bin dokuz yüz kırk dört kırk sekiz arasında valiliğini yapmış bir kişi.
Aa, çok ilginç.
Evet.
Aha.
Ee, ondan sonra e, işte yine rahmetli babam uzunca yıllar e, önce bir kaymakamlığı var. Fakat ondan sonra bu bin dokuz yüz ellide tam olarak ilk önce kırk altı denemesi diyelim. Sonra da ellide Türk siyasi hayatında e, çok partili bir döneme geçiş çabası çerçevesinde o günkü siyasi anlayışlarda sanıyorum iki büyük temel partinin birbirleriyle e, siyasi platformdaki amansız yarışı o dönemlerde çok yeni olduğu için e, e, tabii birçok değişiklikler oluyordu.
Evet, doğru. Doğru, <laughs> doğru. Doğru, evet.
Sanıyorum e, rahmetli babam da e, o bir iki sene gibi bir kaymakamlık, önce kaymakam vekilliği sonra kaymakamlık yaptıktan sonra e, bırakıyor kaymakamlığı ve ticaret hayatına atılıyor. Dolayısıyla İzmir'de yerleşiyor. Babası buradayken İzmir'i tanıyor çünkü İzmirlileri tanıyor.
Hı hı, hı hı.
Ee, ve e, annem yine rahmetli Nurten Selvili, e, genç kızlık e, soyadı, onunla evleniyorlar ve işte ben Deniz Efendim bin dokuz yüz elli iki <laughs> senesinde İzmir'de
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
İzmir'e adet ediyorsunuz.
Evet, İzmir'e adet ediyorum ve ondan sonra bu güzelim şehirle e, epey uzunca zamandır e, teşvik mesaimiz <laughs> devam etmekte.
Çok güzel. Şimdi ben o zaman hemen bir soruyu soralım birbirimize.
Buyurun. <laughs>
Özellikle bu o zamanki İzmir'i çocukluğunuzda yaşadınız tabii.
Tabii.
Şimdiki İzmir'le biraz karşılaştırabilir miyiz?
E, şöyle olabilir mi?
Var mı bir değişiklik? Ve nasıl?
Tabii. E, yani e, bazen görürüz ya, e, cinsler arasında bir ayrım yapmayalım.
Hı hı. Doğru.
E, erkekler, e, kadınlar, dişi erkek.
Hı hı. Hı hı.
E, ba- bakarsınız fiziki olarak yaşlar yaşlar ilerlemiştir ama e, bütün o skülptür dediğimiz ana yapı sağlam durur.
Amiyane tabir var ya, mihrap yerinde duruyor diye, değil mi?
Evet, mihrap yerinde aynen aynen.
Evet, halk, halk deyişi, evet.
Çok yaşayın hocam. Doğru.
<laughs> Evet.
<laughs> Dolayısıyla İzmir tabii benim dünyaya gözümü açıp da ondan sonra çevremi fark ederek bugüne kadar gelişim içerisinde baktığımda diyorum ki yani mihrabı yerinde ama <laughs> birçok değişiklik yaşanmış bir şey.
Değişiklikler oldu, doğru, doğru, doğru.
Evet, olmuş. Doğal tabii. Ee, bizde doğal olmayan, yani kentler kendi aralarında gözlemlendiğinde doğal olmayan tarafı bizdekinin şey, e, nasıl demeli, çok hızlı gelişiyor, çok hızlı büyüyor biraz böyle. E, dolayısıyla o sürekli göç alıyor.
Sürekli göç alıyoruz.
İşte bir, ondan dolayı zaten büyüyor ve göç alıyor.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla onun hızlı, e, çok hızlı süreci birlikte e, idrak ediyoruz. Tabii bazen gözümüzden birçok şey kaçıyor. Bir an durup da baktığımızda o diyoruz ya İzmir ne hale gelmiş. Aynen, ben de geçenlerde bir arkadaşlarımla konuşurken bir de baktım ki e, hatırladım daha doğrusu, seçimler oluyor ya çok sık sık, o arada e, İzmir'in nüfusu dört milyonun üstüne çıkmış. E biz e, İzmir'in e, yani e, <laughs> nasıl demeli ki üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin halini hatırlıyoruz yani, küçücük bir yerdi İzmir.
Doğru, doğru. En o, o kadardı. Doğru. Özellikle kültürel değişime uğradı mı acaba İzmir?
Ya şöyle tarif ediyorum değerli hocam, ben de onu. Ee, şimdi bir zamanlar siz de iyi bilirsiniz de e, bu e, Ege'nin güneyinde Bodrum'da süngercilik çok meşhurdu bir ara.
Hı hı. Sağ ol. Evet. Doğru, evet.
E, ve hakikaten biz yeriydi tabii.
Hatta yeriydi yani, oradan e, alınıyordu.
Aynen.
İşleri de oydu, evet.
Aynen. Oraya gittiğimizde birçok süngerci olur ve süngerler böyle o güzelim küçücük çarşısında yine yetmişli yıllardan anlatıyorum ben.
Hı hı. Çeşmenin etrafı.
Ee, e, şeyde evet, Çeşme'nin etrafında o koskocaman süngerleri görürsün. Çok ilginç yani, hakiki, büyük.
Hı hı.
Ee, ve o süngerler çok su çekerdi, emerdi. Ben şimdi ona benzetiyorum İzmir'de.
Ha, güzel.
Ee, yani olabildiğince dışarıdan gelen etkenleri, etmenlerin hepsini e, absorbe etmeye çalışıyor. Ama tabii her süngerin bir doyum noktası var. Ona e, bazı konularda, bazı e, hususlarda yaklaştık gibi, bir yerden sonra daha fazla su kaldırmayacakmış gibi geliyor sünger.
Yine de gettolara en az olan e, şehir biziz galiba, değil mi?
Ga evet, doğru, doğru, doğru.
Yani o, o durum da var.
Evet, evet.
Tabii kültüre geldik. E, ona gelince e, sizin çok değerli bir fabrikanız vardı.
Soyer Kültür Sanat Fabrikası.
Kültür Sanat Fabrikası, evet.
Nereden çıktı, nasıl oldu ve ne oldu şimdi?
Evet, şimdi bu galiba e, bu tip işler e, bizim gençliğimizde e, aile yapısı, e, değerler, yaşam tarzlarımız tabii bugünkünden çok farklıydı değerli hocam.
<laughs> Hı.
E, yani iyi kötü yorum yapmıyorum, farklıydı kesinlikle. Dolayısıyla e, bizler biraz daha e, aile yakın, aile içi yaşamayı, e, oradaki e, yapıyı sürdürme gayretinde o öğretiyle büyümüş insanlardık.
Doğru, doğru. Evet.
O nedenle e, benim e, esasen e, daha fazlalıkla sanatsal eğilimlerim vardı. Bir de spor yapan bir insandım. E, o nedenle,
Tabii bir, iyi bir basketbolcu olduğunuzu biliyoruz.
evet, sağ olun, teşekkür ederim.
Altın Ordu'da bir şampiyonluğunuz yaşamışsınız, evet.
Var. Sonra Karşıyaka'da asıl.
Öyle mi Karşıyaka'da da?
Tabii de Altınordu'da o benden daha büyüktü. Ben takımın en sonuncu adamıydım. En ufak on beş on altı yaşında aldılar beni.
Evet.
Onlar zaten şampiyon olmuşlardı.
Anladım.
Ee, fakat asıl Karşıyaka'da, Karşıyaka'yı ikinci ligden birinci lige çıkaran takımın oyuncusuyum ben de.
O zaman İskender'in falan olduğu zaman mı?
Ee, İskender e, dediğiniz bir dakika, şimdi anımsayamadım.
Değil herhalde.
E, ha evet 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 tabii tabii o zamanlar, o zamanlar doğrudur.
Evet, o zamanlar olması lazım. Evet.
Şey e, bu o şeyle ilgili, yani sorunuza tekrar dönmek e, gerekiyorsa e, bu Kültür Sanat Fabrikası sanıyorum o içimde kalmış olan ve fakat e, sonrasında yaşamın çizmiş olduğu yollara uyum sağlayarak götürdüğümüz bir sanayicilik dönemimiz var ailemizin bir işletmesinde.
Tabii. Hay hay. Evet.
O da bir gelişme dönemindeydi. E, Türkiye'de ilk otomatik üretim yapan, e, cıvata somun bağlantı elemanları üretim yapan bir fabrikada e, çalıştım uzunca yıllar. otuz üç sene, otuz dört sene neyse.
Hı.
E, akabinde e, sanayi yavaşladığı dönemlerde birçok badireler atlattı Türkiye gibi bizim işletmemizde. Sonucunda ne yaptık? Sonucunda biz o işletmeyi durdurmak zorunda kaldık. Durdurduktan sonra işte o dünyayı göze açıp da kendi e, içsel e, tanışmışlıkları yaptıktan sonra e, ağırlıkların hangi tarafta olduğunu bile bile ve giderek sosyal siyasi, çünkü ailede çok fazlaca konuşulan şeylerdi bunlar. Dolayısıyla bizler gençler, o jenerasyon sanıyorum en güçlü, en son idealist e, <laughs> jenerasyonduk.
Ben onu diyorum.
Ondan sonra idealizm yavaşladı biraz biraz.
O doğru. O doğru. Evet.
Ee, biraz da o, o onun dürtüsüyle o doğrultuda hmm, acaba nasıl katkılı olabiliriz diye ben şahsen bugüne kadar
Ve İzmir'e çok katkısı oldu sanatçılar bakımından, e, tiyatro sevme bakımından, kültürel şiirdir, edebiyattır, öyle şeyleri vardı.
ha, aynen, aynen öyle.
Ben bir, bir kere hatta küçük Torunları getirenler, çocuklarını getirenler bir bir şeydi, mektepti yani, okuldu.
Bir, birçok Aynen, aynen. Mektep de öyle. Daha ağırlıklı e, biraz galiba o tarafı önemsiyorum ben. E, yani paylaşmak, paylaşılabilir olan şeyleri olabildiği kadar paylaşmak bence insanlığın kendisini bir gıdım daha öte öte götüre, öte ileriye götürebilmek için e, çok önemli bir e, yaklaşım tarzı. Bunu yapamıyoruz çoğu zaman.
İşte bu programımızın, yani bu konuşmalarımızın bir önemli noktası da bu zaten. Yani sizin dediğiniz gibi sadece sermayeyi biriktirmek değil, sermayeyi böyle şeylerle de paylaşarak topluma gerçekten bir şeyler bırakmak, geleceğe bırakmak aslında.
Aynen. Aynen.
Şimdi tabii bu kültür sanat e, fabrikası e, sonra kapandı.
Aynen. Fabrikası.
Çünkü orada e, gökdelenler yükselmeye başladı.
Tabii, e, pardon sözünüzü böldüm ama orada şeyi anlatmam lazım.
Estağfurullah.
Fabrika deyince ilk o adı koyduğumuzda e, ve e, İzmir'deki ve İstanbul'daki ve ülkemizdeki sanat çevreleriyle ilişki içerisine girince e, yaptığımız toplantılar, sergilerde falan geldi, dediler ki ya niçin fabrika?
Hı hı. Hı hı.
Hiç sanatla fabrika özdeş <laughs> değil. Biz de dedik ki yok, haklısınız. O bakışla özdeş değil, fabrikası olur mu sanatın? Yani e, mass prodüksiyon yapacaksınız.
Evet.
Arka arkaya yüzlerce binlerce tab.
Doğru.
Ama bizim o kadar çok buna ihtiyacımız var ki onu çağrıştırsın. Yani sanatta daha büyük bir yol açabilelim diye özellikle fabrika adını <laughs> koyduk.
Doğru. Doğru.
Yani daha çok üretmemiz lazım.
Biz çok beğendik yani arkadaşlarla falan da gerçekten gelip gidiyorduk.
<laughs> Ya sağ olasınız.
Bir de orada bir televizyon da vardı.
Evet, evet.
Arada bir de ona uğruyorduk. Şimdi tabii e, orada bu e, yıkıldıktan sonra, estağfurullah, yıkıldıktan sonra sizin e, daha ileri gidiyorsunuz.
Yıkıldı dediniz. Ben böldüm sizi. Evet.
Daha çevreci bir yaklaşımla e, oradaki araziyi gökdelen olmaktan kurtarıyorsunuz.
Şimdi e, evet, onun, onun tabii bir yirmi...
Hatta bu konuda savaş veriyorsunuz.
<laughs> Onu, onun şöyle söylemeli, bütün gençler üniversitemizdekiler fark edebilsinler diye tabii ki.
<laughs> Hı. Şu anda dinliyorlar tabii bizi, evet.
yirmi sene öncesinde, hatta biraz daha eskisinde, ben bin dokuz yüz seksen dokuzda İzmir Enternasyonel Fuarı'nda, daha doğrusu Kültür Park üzerindeki fuarda e, fuar müdürlüğü yaptım.
Hı hı.
O tam e, seçimler sonrasındaydı. Yüksel Çakmur e, belediye başkanı seçildi.
Hı hı.
E, Ben fuar müdürlüğüne getirildim. E, Çünkü bir projemiz vardı o zaman iş alemi olarak. Diyor idik ki yani biz bu belediyenin aslında mülhak bütçe dedikleri belediyenin kendi bütçesinden ayrı harcama yetkileri falan bulan ama onun denetiminde olan bir kuruluştu. Fuar çok hoş bir şey yani açıldığı andan itibaren.
Belki İSFAŞ dediğiniz yani yapının başlangıcı herhalde bu.
Evet, İSFAŞ. Tabii tabii İSFAŞ'ı kurduk. Yani kurucusuyum ben.
Evet.
Zaten biraz da onun şey isim babasıyım İSFAŞ'ın.
Aa, çok güzel. Aha. Evet. Evet.
Her neyse e, o, o dönemde e, çok önemli güzel bir proje yaptık.
Hı hı.
Bütün Başta belediye başkanı, meclis üyeleri, ilgili tüm insanlar hep birlikte ve üniversitelerimizden de yardımlar alarak o dönemde seksen dokuz doksan yıllarında asıl e, yeşilin korunması tabii ki e, çok daha e, gençlik, çocukluktan gelen bir şey.
Hı hı. Evet.
Ama o dönemde işte bazı yaşam öyle bir şey ki bir yerlere geliyorsunuz ve orada onları kullanmanız lazım ki bir katkınız olsun.
Doğru. Doğru.
Sözde kalmasın, düşüncede kalmasın.
Doğru. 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 Uygulamaya.
Ee, yoğun bir çalışmayla Kültür Parkı gerçek Kültür Park işlevine getirmek için büyük bir çaba içerisine girdik. Ve işte en sonunda yarışmalar yapıldı falan ve hoş bir şey çıktı. Fuarla Kültür Parkı ayıran. Onu detaylandırmayacağım. Sırf şey için anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Evet, bu o, bir elime geçen fırsat. İkinci fırsat da o güzel bir fırsattı tabii. Yani pozitif yöne açılan bir fırsattı.
Evet. Hı hı.
Buradaki ise e, benim kendi e, Soyer Kültür Sanat <laughs> Fabrikası'nın bulunduğu, ailemin de bir başka türlü baktığı o yere e, bir mücadelenin kapısını açtı bana. E, doğrudur dediğiniz.
İlginç olan bu tabii yani aslında.
Evet, peki, evet doğru. <laughs>
Doğru. <laughs> Ve <laughs> ailenizi ikna edemediniz.
Edemedim, evet edemedim. Ee, onlar ısrarcı oldular ve e, sanıyorum önce bir e, otuz sekiz kat e, bir parsel bazlı değişiklik yaptılar. Buna itiraz ettim belediyede. Ee, sonunda
Şaşırmadılar mı? Trilyonluk çünkü anlattığınız şey.
e, biraz şaşırdılar.
otuz.
Şimdi rahmetli oldu, çok üzgünüm onu kaybettiğim için.
<laughs>
Bir arkadaşım vardı. Bu malum sosyal medyadayız işte az çok bizler gençler kadar olmasak da.
Hı hı. De, olan, doğru.
Ee, bir gün bana onu duyunca haber olmuş orada. Ee, şey yazmış. Mehmet, Allah akıl fikir versin.
<laughs> Güzel.
<laughs>
<laughs> Evet.
Allah akıl fikir versin demiş.
Evet.
Evet, bir bakış öyle, doğru. Ee, yani e, bunu yadırgamıyorum, yadsımıyorum da. Fakat e, şöyle düşünmemiz lazım. Biz şimdi bin dokuz yüz altmışı altmışlı yılların İzmir'inde, yetmişli yılların daha doğrusu İzmir'inde, e, Kordon'daki ilk o büyük bilahare Karşıyaka'da, daha sonra Göztepe taraflarındaki e, o bitişik nizam, Çin Seddi gibi binaları yaşadık.
Ya evet. Maalesef.
Ben şunu da söyleyeyim, izleyici gençler duysunlar.
Hı hı.
Benim yaşadığım apartman, benim doğduğum bir ev aslında.
Hı hı. Hı hı.
Kordon'da, birinci Kordon'da.
Hı hı.
Fakat yıllar ilerledikçe orası e, İzmir'in ikinci yüksek kat, ya o güne göre sekiz katlı binası.
Tabii, tabii. Bina oldu.
Ben o binada yaşadım. sekiz kat, yani düşünün, birinci kattan sekiz kata çıkıyorsunuz, size yüksek geliyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi otuz sekiz kırk sekiz katlar var ayrı. Fakat
Tabii yani bir aile yaşarken on aile oluyor ya da otuz aile oluyor yani, evet.
tabii on aile, otuz aile oluyor, kalabalıklaşıyor şehir filan filan.
Doğru.
Fakat e, tabii yaşlar ilerledikçe biz farkına varmaya başladık ki o güzelim imbatı Biz orada Çin Seddi gibi kapatıp Alsancak'ın arka sokaklarında <laughs> girmesine müsaade etmemişiz.
Aynen. Maalesef.
Böyle bir şehircilik anlayışı. Şimdi e, hatta e, siz çok iyi anımsayacaksınızdır, ismini ben hatırlamıyorum ama bir Alman e, sanıyorum İhsan Bey zamanında, Alyanak zamanında, Allah rahmet eylesin, şey e, bir Alman profesör getiriyorlar, şehirci, onun bir, ya biliyorum sizin hatırlayabileceğiniz, onun için söyledim.
Hı hı. Şehir Jensen. Evet. Evet. Hı.
E, onun hoş bir sözü benim kulağımın e, arkasında kalmış. O da şey diyor ki, yani diyor bari diyor İzmir'de bir kötü de olsa bir sosyal adalet, mealen anlatıyorum, yaratmışsınız diyor. Evet diyor, yani biraz hali vakti yerinde olanlar <laughs> deniz kenarında oturuyor, oturmakla birlikte o e, şehrin bütün nefesini kesmelerine rağmen hiç olmazsa hali vakti sosyal e, yapıları, ekonomik yapıları biraz daha zayıf olanların hiç olmazsa çok güzel bir manzarası var, tepelerde <laughs> oturuyorlar demişti, hiç unutmuyorum.
<laughs> Doğru.
Yani böyle mizahi bir anlatımla adamcağızın anlattığı çok doğru. Şimdi yıllar geçti, altmışlar yetmişler. Ne yazık ki İzmir'de tam gelişme merkezi olarak belirlenmiş.
O sırada Bayraklı Belediyesi'ne verilmiş miydi orası? Yani Bayraklı Belediyesi kurulmuş muydu? Sizin mücadeleyi başlattığınız kurulmuştu, evet.
E, Bayraklı Belediyesi kurulmuştu, evet. Yani Bornova Bayraklı'ya kurulmuştu, evet. E, o Bayraklı Belediyesi zamanında e, ne yazık ki e, şey bu işlem ortaya çıktı.
Hı hı.
Bir parsel bazlı düzen, bu yasal. Yasa buna el veriyor.
Hı hı.
Belli büyüklükteki imar yasasına göre yerlerde siz imar e, değişikliği yaratabiliyorsunuz.
Hı hı.
Fakat bunun bir şerhi var. Kamuoyuna yararlı olması lazım.
Ha, güzel.
E, peki kamuoyuna yararlı olması için de o projenin içerisinde bir şeyler koymalısınız ki belediye de kamu, kamuyu temsil eden, değil mi? Demokrasinin ilk gerçekleştiği yer şehirler, kentler.
Doğru. Kesinlikle tabii.
E o da o onları gözeterek buna müsaade edecek ama ben biz anladık ki, yani ben anladım ki en azından o anda böyle bir gözetime yok. Kamu yararına pek fazla bir şey yok. Aksine e, orada yukarı çıktıkça tabii e, rant artıyor. E, çünkü o daireler işte güzel bir e, görüş zaviyesi elde ettikleri için daha pahalı satılıyorlar filan filan, malum şeyler biliyoruz.
Doğru. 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 Evet.
Dolayısıyla böyle bir şey. Ben dedim ki bu bence yani yasal da gözükse bu şehir için olmaması gereken bir şey. Evet, bir öncesinde e, ne yazık ki rahmetli Priştine zamanında alınmış bir karardır o ön tarafta e, büyük dikitler.
Ya evet, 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 evet.
E, yani o, o bence yani tez antitez tartışılan bir konudur halen de. İşte biz alanı açık bıraktık, rüzgarı da bırakıyoruz, çim alanımız da arttı filan ama e, bir de zemin var ayrıca onun ötesinde.
Değil tabii. Altyapı tabii çok önemli.
Altyapı var, tartışma götüren bir konu.
Evet.
Neyse ben uzatmayayım daha fazla. Ben kendi adıma bu mücadeleyi sürdürdüm. Sonra e, benim sevgili ailem ısrar etti onlar. otuz sekizi on yedide, on yedi ile <laughs> yenilemeye kalktılar. Biz ona da itiraz ettik. Dedik ki burada ilk verilmiş olan şey sekiz kattı. Biz sekiz kata inelim.
Doğru.
Kendi üstümüze düşen vazifeyi yapalım. Üç kuruş fazla eğer bir getiri var idiyse, çünkü onu bilmiyoruz, o gerçekleştiğinde ortaya çıkacak bir şey.
Doğru, doğru, doğru ortaya çıkacak.
Onu da eğer kaybedeceksek kaybetmiş olalım diye bir mücadele bizimki. Tabii bu şey iki taraftan bakıldı. Bana akıl tavsiyesinde bulunanlar da oldu, <laughs> sırtımı sıvazlayanlar da oldu. Böyle bir durum benimki.
Ama yargı size hak verdi.
Evet, yargı bize hak verdi, doğru.
Ve, ve tabii o kadar güzel oldu ki e, Bayraklı'da şimdi her gökdelen için hücum edeni durduruyor şeyler.
Evet, biraz galiba evet, öyle hissediyorum, doğrusunuz.
Belediye meclisine getirmiyorlar. Evet, büyük olay yani bu tabii, yani kamusal alanda büyük bir e, iş başarılmış oldu.
Hmm. Ne güzel, ne mutlu yani.
Temin kurucuyum dediniz, siz birçok şeyin de kurucusunuz. Atatürkçü Laik Dernek, Demokrasi Derneği.
Evet. Demokrasi kültürünü geliştirme ve yaygınlığı uzun bir ismi var onun. Çünkü o konuda çok yol almamız gerekiyor.
Peki ner, nereden
<laughs> Mazur görülebilecek bir uzunlukta.
ne,
Evet.
nereden icap etti?
E işte de, dedi, dedim size ya değerli hocam şey, e, yani e, ağacın meyvesi ağacın çok uzağına düşmüyor.
O yıllarda özellikle. Estağfurullah.
Bir kere hani yaşamsal bir şey yapmak, benzetme yapmak gerekirse. Tabii ben çok küçük yaştan itibaren Türkiye'de vakti zamanında e, siyasete girmiş, e, bir meziyetleriyle bir türlü tanınmış insanların arasında ufacık bir adam, böyle zayıf, sıska, kepçe kulaklı bir çocuk aralarında <laughs> dolaşırdım.
Hı hı. Estağfurullah.
E, buralardan ister istemez etkileniyorsun, besleniyorsunuz.
Öyle beslendiniz. Doğru.
Yani diyorsunuz ki daha sonra da çok küçük yaşlarda e, hasbelkader yurt dışıyla tanışınca insan kendi evinde de, kendi bahçesinde de, kendi kentin, mahallesinde, kentinde ve ülkesinde de her insan için geçerli. Güzelliklerin peşinde koşuyoruz hepimiz.
Doğru.
Kim daha beter hayat yaşamak ister ki?
Çok. Aynen.
Yani melankolik değilse neticede.
Aynen. Aynen. Doğru.
Ya onları da kınamıyorum.
Doğru.
O da bir yol ama neticede dolayısıyla insan e, eline fırsat geçtikçe de
Bu kadar, o kadar doğru ki bu şimdi biliyorsunuz depresyon şu kadar arttı diyorlar.
evet.
Neden arttı diyen yok ama yani.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Aynen. Böyle bir çabayla e, Türkiye'de ben gerçekten demokrasinin e, önünde daha çok mesafe olduğunu, aslında bizde siyasi partiler, e, çoklu siyasi partilerin bulunduğu bir parlamenter sistemin partiler içinde dahi ne yazık ki e, demokrasinin olmadığını, hatta bir nevi e, siyasete de çok merak sardım ama sonra baktım ki olmuyor.
Hı hı. Problemimiz tabii doğru.
Yani o biraz şöyle yürüyor, e, kimse, bunu sadece bir analiz olarak yapıyorum, kimseyle ilgili değil.
Evet, tabii tabii hayır.
E, bizler o mefhumlara, o değerlere ulaşma yolunda gidiyoruz illaki ama oraya gelinceye kadar daha önümüzde yaşamamız gereken bazı şeyler var sonuçta.
Kesinlikle doğru.
E, onları yakaladığımızda ancak e, demo, bu, bu, bu sistemi çok daha kanıksayacağız. Kanıksamadığımız zaman e, daha fazla bir liderin peşinde koşuyoruz. Yani birisi bizim bizi kollasın. Halbuki biz birey olmamız lazım. Şimdi değil mi? Benim hep kafamın çok takıldığı şeylerden bir tanesidir. İnsanlar e, birbirleriyle tanıştırıldıktan hemen sonraki ilk şey e, kendilerini ifade etmek için ya işte filanca odaya kayıtlı mı? Ya bu iyi bir şey bir yandan da ama kendilerini tarif ederlerken ya da filanca spor kulübünün çok taraftarı olduklarını gibi gibi şu üniversitede okuduklarını, şurada çalıştıklarını anlatırlar. Ama kendi isimlerini kolay kolay sonra hep bir ilintilerle tarif ederler kendi.
Hı. Bu sizin dediğinizi ben akademik ortamda şey diyorum, öğrencilikten kurtulamamış profesörler.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Yani daima biri bir şey anlatsın, o da onu uygulamaya çalışsın gibi olan.
Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Yani o demokrasi kültürü o günlerde işte iki binli yıllarda biz bunu şey yaptık. E, galiba e,
Ve bunu bir de tescilliyorsunuz, kordon toplantıları diye bir toplantı.
tabii
Hatta imbat da var galiba, değil mi?
İmbat da var. Sonrasında İmbat da var.
Evet.
Kordon toplantıları sekiz sene sürdü. O İzmir'de e, ciddi bir e, hoşluk yarattı diye düşünüyorum.
Çok doğru.
E, çok
Bir de etkili olmuş kent yaşamına.
aynen. Bir, hem sosyal tarafı da vardı hem e, toplumsal.
Evet.
E, yani konusunda olabildiğince uzman insanları getirip onları konuşturup sonra da soru cevap şeklinde. E, o yegane hoş bir prototipi oldu.
Evet.
E, sonra birçok deneyler oldu. Bir kısmı kendi alanında kendi şekliyle hoş hala daha devam edenleri de var.
Var, evet.
Fakat evet gibi aynen.
Çarşamba toplantıları falan deniyor. Evet. Hı hı.
E, fakat o şey tabii ilk bir açılım gibiydi büyükçe. E, yani böyle üç yüz üç yüz elli aynen.
Çok doğru bir buluş. Yani uzmanca paylaşım ve bunun kamuya nakli. Bu çok, evet, çok
Hep işte oraya geliyor. Yani e, şimdi geçmişte değerli hocam sanayicilik yaptığım için biliyorum. Şimdi mesela yurt dışına gidiyorsunuz. O zaman bu iletişim imkanları yok. Bilme, öğrenmek için bazı yolları daha fazla e, üzerinde durmanız lazım.
doğru.
<laughs> O zaman sanayi casusluğu var. Şimdi gelirler, bu, bu yani yetmişli yıllar altmış beş yetmiş seksen arasını anlatıyorum.
Aa, evet. Hı hı. Hı. İl, ilginç. <laughs>
Ee, insanlar gelirler şey yaparlar. Ee, mesela bir fabrika kurulmuş, özel bir şey üretiyor. Ee, ve duyarlar ki aa, o çok iyi para kazanıyor veya iyi iş yapıyor.
Hı, hı.
Biz bunu acaba yapabilir miyiz diye böyle e, bildiğimiz manada casuslar. Yani ya mesela bir eleman alındığında onun oraya girmesini sağlar <laughs> nedir?
Japonları söylerlerdi hep Avrupa'da gençleri dolaştırırlar fotoğraf makinesiyle, hatta çekimler yaparlar.
Evet, aynı, aynen. Sanıyorum benzer yıllarda orada bulunduk. Ben yetmişte oradaydım.
Evet. Doğru. Ben de oralar, o zaman oralardaydım.
Ee, Almanya'da müşahede ettiğim şey oydu. Aynen Japonların E, Almanca öğrenmeye gitmiştim. Almanlarla iş yapacağız diye.
Hı hı.
Rahmetli babam gönderdiydi biz. Peki dedik, biz de gittik Almanca öğrenmeye. <laughs> E, orada o Japonların sayısının fazla dil okullarında, üniversitelerde çalışmaktaki şirketlerde.
Evet.
Ondan sonra zaten bir örnektir benim için bu. E, Batı'yla veya daha gelişkin olanla, illa Batı olmak zorunda değil bu, keşke başka yerlerde olabilse, onunla iletişim içerisinde, ilişki içerisinde oluyorlar. Onların yaşam tarzlarını dahi iyi öğrenip o topluma karıştıkları için ondan sonra oraya yönelik bir pazar orası ya, oraya yönelik üretimlerini tanzim ediyorlar.
Doğru, doğru.
Bu e öyle tabii, ondan sonrasındaki patlamanın ben ona çok bağlarım derim.
Ve öyle bir patlama yaptı Japonya o dönemde, o dönemden sonra. Aynen katılıyorum, aynen katılıyorum.
Böyle bir şeydi. Evet. Bizde laf uzun hoca, biz anlatıyoruz programı.
<laughs> Yok, gayet güzel. Peki şeyi e, diyorum o zaman, tabii bunlar büyük tecrübeler.
Evet.
Gençler ne yapmalı? Yaşantılarını nasıl kurgulamalılar?
Hmm. Yani bunu biz ne kadar yetkiniz söz söylemeye gençler üzerinde bilmiyorum.
Bence bence tecrübe konuşuyor diyelim.
Yani tabii bir tecrübe ortaya koyabiliriz. Gençler onun üzerinden düşünüp tartıp işte yakaladıkları yerde e, değerlendirip şey yapmalılar.
Hı hı.
E, mutlaka ki faydası var. E, hepimiz de aslında e, o çocukluk ve gençlik yıllarında illaki bu bir, çünkü bu devri daim bu, değil mi? E, bizlerin anaları, babaları, dedeleri e, bir şeyler anlatırdı.
Kesinlikle tabii.
Biz onların bir kısmını üzerinde düşünmeyi değer bulurduk. Bir kısmını düşünmezdik. Düşünmediklerimizin bir kısmı sonra başımıza geldiğinde hay Allah derdik ya, bak bunlar doğru söylemişler.
Hı.
Hayatın böyle bir çelişkili, vazgeçilmez çelişkileri var hocam, öyle değil mi?
Doğru, aynen.
Bu erkeklerle ilgili de çok, kadınlar için de, dişiler için de geçerli mutlaka, ama erkeklerin babalarıyla olan ilişkilerinde bir de o Freudian yaklaşımla çelişkilere <laughs> baktığımızda önce yani babanın hiçbir şey bilmediğini, e sonra bazı konularda haklı olduğunu, en sonunda ne kadar çok her şeyi bildiğini söylermiş biliyorsunuz.
Aynen, aynen. Aynen. Doğru. <laughs>
Şimdi o bağlamda tabii gençlerin şimdi çok farklı imkanları var hocam. Siz daha akademi yani içerisindesiniz, dolayısıyla
Bazıları kirli olsa da birçok bilgi hazinesi var diyelim yani, değil mi?
evet, ulaşabiliyor. Çok büyük bir kolaylık.
Google'la başlıyorlar.
Aynen oradan.
Ee, hepsini gerçi bazı bir amca taktılar.
Hatta çok hoş Google amca takmışlar adını. Evet. <laughs> Ondan sonra ee, valla benim yaşamla ilgili kendi adıma çıkarsamam şu: ana caddeden ayrılmamak lazım eğer bir tarif gerekiyorsa.
<laughs> Güzel bir şey, evet.
Evet.
Bir dakikaya girmişik demek ki.
Ee, <laughs>
<laughs> Çok güzel. Ana caddeden ayrılmasınlar.
ana caddeden ayrılmamak için çaba sarf etmeliler. Çünkü yan yollar bazen kestirme olabilir.
Doğru.
Shortcut, shortcut diyorlar ya İngilizler.
Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Evet. Hı hı.
E, fakat o yollar karanlıktır. O yollar engebelidir, manialıdır. Oraları geçebilirsiniz ama bence benim fikrim ana cadde daha ışıklıdır, daha aydınlıktır. Daha uzun da olsa o yolu yürümekte yarar var diye düşünüyorum.
Ben ben ehliyeti Almanya'da almıştım.
Öyle mi?
Ee, yaşıyorsa kulakları çınlasın diyelim. Lehvalder onu derdi. En yakın yol bildiğin yoldur derdi.
Doğru. Aynen öyle.
Değil mi? Güzel.
Çok çok doğru. Çok güzel.
Çok güzel bitirdik programı diyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Efendim gerçekten bugün bir e, e, duayenle beraberiz.
Sağ olun. Estağfurullah.
Yaşamını anlattı diyelim bizlere.
Estağfurullah.
Çok şapkalı ama çok doğru gözlemleri olan bir değerli dostumuzla beraberdik, Mehmet Refik Soyer. Birçok gelecekteki rantsal kaygıları bu tarafa bir tarafa bırakıp geleceğin gerçekten çevreci yaklaşımlarına doğru kendini kendine yol vermiş bir insandı. Daha Çeşme'yi anlatmadık. O Lady Tuna gemisinin durumlarını ve Sayın Soyer'in bu konuda da yaptıklarını belki bir başka programda değerlendireceğiz.
Evet.
Şimdiden on dokuz Mayıs bayramımızı yürekten kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Aynen.
İyilikler diliyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere.